Evet. Sevgili devrem geliyor. Yüksekova Esendere'den çıktık. Bugün şimdi Urmiye'ye varıyoruz bakalım. Buyur.
İçim ezildi niye niyeyse. İyi ki
Tatlı tatlı rampalar çıkıyor. Yüksekova Barajı'na geldik.
elma yiyelim. Hiç gücüm kalmadı.
Şurada ileride çeşme görünüyor.
İçim ezildi ya.
Çeşmede. Barajın manzaralı çeşmede
Vallahi.
yaparız.
Esen, Esendere tünelini geçiyoruz. beş yüz altmış beş metre uzunluğunda. Gayet inişi güzel. Esendere'ye doğru yoldayız. Evet. Serinleme taktikleri. Serinleme taktikleri diyorum. Buz gibi on saniye tutamıyorsun. Yol kenarında. Allah razı olsun kim yaptıysa.
Bak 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 bak.
Gayet buna sen bir otur.
Abdullah abinin bahçe evine geldik.
Aşağısına yumuşak bir şey bu.
Şimdi böyle oturup kısmetse bir yemek yiyeceğiz.
Narin.
Bizi misafir ettiler. Çok güzel bir yer. Urmiye'nin hemen çıkışında. Evet, amcanın amcanın yerine geldik, mekanına.
Evet. Selam, selam, selam. O büyük kurbanım, kurbanım.
Aleykümselam.
Tamam.
Nasılsın? İyi misin?
Selam, selam. Yallah başıma
Ha yarım.
Ee, geldik bahçeye.
aziz olun. Be. İndi gelenler nahara.
Dostlar, Urumiye'deki dostlarımız bizi bugün hem şehirde gezdirdi hem de kendi bahçelerine, üzüm bağlarına getirdi. Nefis üzümler var. Harika. Böyle bu şekilde asmalar. Çekirdeksiz üzümler değil mi?
Efendim?
Çekirdeksiz.
Çekirdek güzel.
Maşallah şu üzümün güzelliğine bak. Oh.
Ha sultan. Bunlar çekirdek. Bu en pahalı üzüm bu.
Hmm.
Bu kırmızı çekirdeksiz.
Kabaklar.
Hmm. Bunun ihracat Dubai'ye Katar'a gidiyor.
Urmiye'nin bahçelerindeyiz şu anda.
Çok pahalı. Şimdi burada şimdi bir kilo elli bin.
Evet.
Çok iyi.
Sindire sindire geziyoruz Urumiye'yi.
Evet, ben elli bine.
Sağ olsunlar.
O bahçeni de yeniden bunu.
Dün tanıştık. Tesadüfen yolda.
Yani parayı vermeye
Akşam misafirimiz oldular. Çadırı kurduğumuz yerde geldiler. Oturduk, muhabbet ettik. Şimdi de sabah çarşıyı gezdik. Bahçelerine geldik. İran'ın, Urumiye'nin misafirperver insanları. Evet. Farklı bir üzüm bu. Çok tatlı. Rengi kırmızıya çalıyor. Hmm. Hakkınızı helal edin. Yiyoruz. Nefis. Nefis. Arkadaşlar, e, Urumiye'den bir türlü ayrılamadık. Niye? Güzel insanlardan kopmak bir hayli zor.
Sağ olunuz.
E, Eyüp kardeşim, Sinan kardeşim bizi bugün öyle bir ağırladılar ki dediler biz sizi bir yere göndermiyoruz. Bugün de evimizde ağırlayacağız ve e, Urumiye'nin e, güzel bir evinde bugün buradayız.
Evet. Çok hoş geldiniz. Tüm arkadaşları seviyoruz. Sizin arkadaşlar bizim arkadaşımız.
E, yani herkese tavsiye ediyoruz. İran'a gelin. İran'ın insanıyla kaynaşın. Onun güzel kalbini tanıyın. Pişman olmayacaksınız. Hakikaten biz bir gün dolu dolu yaşadık. Müthiş bir e, huzur aldık, keyif aldık. E, İnşallah bir dahaki sefere e, tekrar gelmeyi arzu ederiz.
İnşallah.
E, çok güzel bir ortam. Teşekkür ederiz herkese.
Ben de buradayım, ben de buradayım.
Görüyorsunuz pırıl pırıl İran evleri.
Gel yiyelim. Gelin yerler gelin.
Gelin bakayım gençler.
Gel.
He.
Bu küçük yenimiz Mahdi.
Sağ olun.
Evet.
Bir tane daha vardı önde.
Mahdi
Bir tane de ağaç var idi, çəlik var idi
Bir de bir de
Bir de bir de
qabaqdan.
çok so, sopa vardı.
kahraman vardı değil mi arıcı?
Abi özü bilir, buradan türkü danış
Kahraman Sedra,
Sopa.
bitsin desin.
Sedra o bu gelmedi.
Sopa bir de önde poşet.
Ha.
Domates vardı içinde.
Domates.
Teşekkür ederiz herkese. Evet, Tebriz'de dolar bozduruyoruz.
Bir.
İsim neydi?
İsmim Ali'dir.
Ali, biz de Ali'yiz bak.
Arabidir da adımız.
Ali, Ali, Ali.
Üç. Dört.
Evet.
Abi özümüz Türk'üyük, valla adımız Arabidir.
Aynen, aynen. Aynen. Hadi bakayım. İyi say parayı. Tebriz'in kapalı pazarı, çarşısı.
Ama okuyan hanende Türk.
خوش‌تر ز چشم مست چشم جهان ندیده، همچون تو نازنینی ایزد نیافریده. باور کن ای عزیزم دنیا وفا نداره، باور کن ای عزیزم دنیا وفا نداره.
Deyir ki, İranın dünyanın vəfası yoxdur.
سرگشته و پریشون ای نور هر دو دیده، تا کی زنی تو خنجر بر این دل رمیده. باور کن ای عزیزم دنیا وفا نداره، باور کن ای عزیزم دنیا وفا نداره.
Evet sevgili devrem geliyor. Tahran yolu.
Zorlu yollar, zorlu yollar.
Harika, sıra dışı. Devam ki. Şu köprünün güzelliğine bakın bak. Evet sevgili dostlarım. Ali Çetin yoldaşımla Devamend Dağı'ndan aşacağız. Bakın bu bir başarı. beş ile on arası derecede bir rampayı aşağı yukarı doksan kilometre tırmanıyoruz. Şu an elli kilometre tırmandık. Bugün zirveye varır mıyız? Onu da bilemem. Yaradan'a bir sormak lazım ama soramıyor. Bakın işte Devamend Dağı da karşımızda. İşte sipsivri bir dağ. İmkanım olsa da buraya da tırmansam beş bin altı yüz metre. Kısmet. Tüneller bir bir geçiliyor bakalım. Harika gidiyor. Süper doğal bir tünel. Taşlarla oymuşlar taşları. O haliyle duruyor. Güzel, ışıklandırılmış. Harika, sıra dışı. Ama havalandırma yok. Bu biraz kısa olduğu için havası temiz. Sevgiyle kalın dostlar.
Tamam. Hey maşallah, hey maşallah. Yılların pehlivanıyla karşılaştık. Efendime söyleyeyim, İran'da amcam <laughs> eri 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 eri. Bese bese şampiyon. Şampiyon şampiyon şampiyon. Şampiyon.
Siz mehmansınız.
Şampiyon.
Herkes huşu içerisinde tesbihini çekenler türbeyi ziyaret ediyorlar.
İbadet edenler. Müthiş bir cam işçiliği, aynalar. Evet sevgili dostlarım, İmam Rıza'nın kardeşlerinin türbesi. Müthiş bir işçilik, cam işçiliği, vitraylar. İnsanlar buraya ziyarete geliyorlar. Uhrevi yönden kendilerini rahatsız ediyorlar. Harika bir şey. Kadınlar bölümü yan tarafta. Birkaç resim aldım. Herkes ziyaretini yapıyor. Biz de duamızı okuyup gidelim. Müthiş.
Tahran otobüsü Azerbaycan eyaletine e, girdiği andan itibaren açılmaya başladı. Eğlence, müzik gırla gidiyor.